Bizim teknolojiye bakış açımızı anlatmak için şirketin hikayesine, başlangıç hikayesine gitmek lazım. 95 yılında 4 tane Boğaziçi Üniversitesi mezunu genç gidip bir şirkette çalışmaktansa kendi işlerini kurmak istiyorlar ve Profen ismi veriyorlar bu şirkete. Profen, Professional Engineering'den geliyor, profesyonel mühendislikten. Yani yapmak istedikleri şu: ben bu ülkede profesyonel bir şekilde mühendislik yapmak, özgün ürün, sistem ve çözümlerle kendime yer edinmek istiyorum. Bu kapsamda da aslında kendi mavi okyanuslarını yaratıyorlar ve o zamanlar içerisinde Türkiye'de çok zayıf olan uydu iletişimi alanında faaliyet göstermeye başlıyorlar. Benim kendi hikayeme gelindiğinde ise ben Profen'le iş görüşmesine girdiğimde bana iş görüşmesini yapan büyüğüm şunu söylemişti. Hakan Bey dedi, biz burada bu memlekette yapılmamış olanı yapmaya çalışıyoruz. Bizim açımızdan net olarak teknolojiye, Ar-Ge ve bakış açısı bu. Ben o anda Profen'de çalışmaya karar verdim. Şu andaki bakış açımız da bu. Biz tamamen kendimizi Ar-Ge ile, araştırma geliştirme ile, özgün ürün ve çözümlerle, yüksek teknolojilerle pozisyonlamış olan bir şirketiz. Bu Profen'in net olarak DNA'sı. Ve bu DNA'ya uygun olarak hareket ediyoruz ve bu DNA'ya uygun olarak sürekli olarak büyüyoruz. Ar-Ge'miz büyüyor, üretim geliştirmemiz büyüyor. Bununla beraber üretimimiz büyüyor, mühendislik ekiplerimiz sürekli olarak büyüyor. Kısacası şunu söylemek gerekiyor. Teknoloji, araştırma, geliştirme, bütün bunların hepsi Profen'in kendi DNA'sında var ve tamamen kendisini bu şekilde tanımlıyor.